Rahmetli Ali Bey dede yaşarken bu kadar adını anmamıştık. Ali Bey'le yatıp Ali Bey'le kalkıyoruz. Bakın çerezimiz, çürezimiz, her şeyimiz ey Selma halamın ele keyfine. Bakalım bu yol nasıl bitecek. Yengem de kara kara düşünüyor. Bu yol bulsuz çekilmez.
Size gelecek diyor.
Kapıları yeni dinlediğimi fark etmişler.
Evet.
Kibar ablanın bugün kapısını dinledim, fotoğrafa müzik arıyordu.
Bu sefer ikinci kat.
Bir önceki gece dinledim, neler duydum neler.
Bana bak.
Sonra Seyran Gemle'nin kapıya gittim, orada Selma halam hararetliydi.
İkinci dinleyiş.
Neyse yine içime atıyorum. Neler dinledim. Ferdi ablayla Sevda ablaya geldim, iki bacının da içi geçmiş. Çıtları çıkmıyordu. Çünkü onlar enerjilerini dışarı döküyorlar. Anneme geldim, o da teyzemle fiskos ediyordu. Her kapıda, her odada günün kretiğini dinledim. Ama neler duydum neler. Hepsi benden mahşere, mahşere kadar gelecek.
Biz de gülmekten başka bir şey duyamamıştık.
Hı, Nesli'yle Kibar'sı, Kibar abla da zaten sadece gülüyorlar. Hi hi ho. Ama hep böyle fark ettiğim,
O gün ne güldüler ya. Ben dedim birisini boğazlar herhalde.
ben biri fenalık geçiriyor zannettim. Meğersem Kibar abla gülme krizine girmiş. Şükür ki bizi otelden atmadılar. Evet, bir aile düşünün ki sadece ömrünü oynamaya ve yemeye adamış.
Ya bunlara yemek mi diyorsun?
Benzinlikte mola verdik ve yine bir mevlüt tabağı. Mevlüt menüsüne bakar mısınız?
Kadir.
Allah kabul etsin canlarım benim.
Kadir benzinlikte loket.
<laughs> Yemin ederim bir benzinlikte lokel. Annemin takma kirpikleri ve saçı halen daha duruyor. Yemin ederim yedi düğün daha yapar benim anam.
Kaynanayım. Kolay mı kaynana olmak? Evet.
Duruyor baksana.
Yüzünü yıkamamış gibi sanki.
Ne var? Geldi mi geliyor işte, tutamıyorum kendimi. Karacağım ben.
Vallahi billahi bu çocuk deli ya.
Oh, oh karnım ağrıdı. Gene geldiler.
Nişanlandım, nişanlandım. O peri peri, şu peri peri, kimin bu?
Yemin ederim dün kraliyet ailesi gibiydik. Herkes jilet, saç baç. Şu anda resmen Victor Hugo muydu neydi onun sefilleri gibiyiz. Perperişanız. Ay, bir daha arabayla Erzurum mu? Pö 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 pö. Tövbe büyük sözüme. Uçak. Ben dört aydır uçakla gelip gidiyorum. Ele rahattı, ele rahattı. Zaten bu arabayla gidip gelseydim herhalde dört ay sürmez diye düşünüyorum. Ölürdüm çünkü ben yarı yolda.